Seni soruyorlar.
Kamerayı baba.
<laughs> Kızıyor sana, beni çekme diyor. Ben magazin sevmiyor aynen.
Magazin sevmiyor.
Tamam kızım, çekmiyor çekmiyor.
Baba, baba.
He.
Bekle. Elvis.
Kesin. Muhtemelen orada olur. İstanbul'u sevmedim ben. Çok karışık.
Tamam, çok karışık.
Elvis o.
Patates gelsene.
Hı?
Patates patates. Ver elimize patates verelim.
Gel bak ne verecekler sana.
Elvis gel gel.
Bak ne verecek sana. Rüşvet var rüşvet.
<laughs>
Şerefsiz.
Fatma telefonu tut.
Sıkıysa bir daha gelsinler. Bakayım bu sefer bakkalımdan bir şey çalabilecekler mi?
Orada. Baba patates nerede?
Bak burada yiyor işte.
Bana bakın, uzak durun buradan.
Ah.
Tamam verdim verdim.
Tamam hadi içeri geçin siz. Buraya kullanamı düşersin.
Fatma ver. Bak Elvis'i çeksene. Yani Elvis sadece böyle telefon tut.
Aslan parçası. Aslan parçası.
Hayır.
Resmini mi çekeyim?
Hayır, resmini çekmeyeceğim.
O videoyu çekecek galiba.
Elvis.
Video mu çekeceğim?
Elvis.
Hayır, evet.
Sen o tarafından mı çekeceksin?
E çek hadi.
He.
Ha, ışığı tutuyor.
Bak kamerayı açsana.
Kamerayı mı açayım, ışığı mı açayım?
Işığı ışığı. Elvis. Bana bak.
Elvis bak. Bak oraya bak oraya.
<laughs>
Patates için onlara. Yiyeceğim patates. Al bakalım.
Ayakta duruyor.
Al.
Tek ayakta duruyor.
Hadi oğlum. Bak geri veriyorum ama. Bak geri veriyorum.
Elvis.
Bırakayım mı geri? Yiyeceğim sen. Gel ye o zaman.
<laughs>
<laughs>
Elvis'i daha çok yaklaştır.
Yemiyor. Aç değil ya, yemiyor, atıyor.
Elvis. Şş, Elvis.
Tamam hadi gir içeri. Al.